Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere milföy hamuruyla çok kolay bir mini pide hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Milföy hamurumdan bir tane alıyorum. Tam ortasından kesiyorum. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Çalışan bayanlar için, vakti olmayan arkadaşlarımız için çok pratik oluyor. Lezzeti de bir o kadar güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Şu şekilde hafiften oklavayla veya merdane ile inceltelim. Şöyle kenarlarını kıvıralım. Çok az bir şey kıvırdıktan sonra şu uçlarından birleştirelim. Tepsimize alalım. Tepsim dolana kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Pidelerimin hepsini hazırladım. Tam yarım paket milföy hamuru gitti arkadaşlar. Bunu da dolabıma kaldıracağım. Yarın falan bir tepsi börek daha hazırlarım artık. Gördüğünüz gibi hepsini hazırlayıp tepsime dizdim. Şimdi üzerlerinden bir tane yumurtanın sarısını sürelim. Pidelerimin üzerinden yumurta sarılarını sürdüm. Şimdi malzemelerini önceden hazırladım. 150 gram sucuk, 100 gram kaşar, bir tane kırmızı biber, 2 tane de yeşil biberi doğradım. Şöyle karıştıralım. İyice karıştırıp harmanladıktan sonra pidelerimizin içine koymaya geçelim. Pidelerim fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında pidelerimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Pidelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de çok lezzetli gözüküyor. Şimdi sıcak sıcak servise geçiyorum. Mini pidelerim servise hazır arkadaşlar. Sizce de çok lezzetli ve kolay gözükmüyor mu? Şimdi de şöyle bakalım dokusuna nasıl olmuş. Gerçekten de süper gözüküyor. Şöyle de yumuşaklığı, çıtırlığı gördüğünüz gibi sesi duyabiliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu gibi tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.